Gençler merhaba, yepyeni bir videoyla tekrar karşınızdayım. Bu videoda sizlere Tenere isimli yerli belgeselden bahsedeceğim. Hasan Söylemez, belki tanıyanınız vardır, takip edeniniz vardır. Hem YouTube'da hem de Instagram'da geziler üzerine, özellikle Afrika'daki gezileri üzerine paylaşımlarda bulunmakta, içerikler üretmekte, mini belgeselleri bulunmakta. Kendisinin uzun metrajlı bir belgeseli ve yönetmen, yapımcı, ayrıca da kameraman olarak tek başına bu belgeseli çektiğini söylemek istiyorum. Tek başına bir yolculuğa çıkmış ki bir yolculuğu anlatmakta, göçmenlerin yolculuğunu anlatmakta. Göçmenler son dönemdeki, belki de bundan sonraki dönemlerde özellikle iklim değişikliğiyle birlikte çok sık şekilde gündemimizde olacak konulardan bir tanesi. Biz genel olarak Ege'de ve özellikle de Akdeniz'de Avrupa'ya doğru gitmeye çalışan ve gemileri alabora olup kaybolan, boğulan insanların hikayesini çok fazla görüyoruz. Bu belgeselde ise esasında onların daha denize uğraşmadan önce yine bir şekilde suyla değil ama susuzlukla mücadele ettikleri bir çöl geçişi, çöl hikayesinden bahsedeceğiz. Oradaki bir rotadan bahsedeceğiz. Tenere rotası. Bu Sahra Çölü'ne ait bir yer. Bu Sahra Çölü'nde dört yüz bin metrekarelik bir alanı Tenere bölgesi. Nijer'in hem içine başlayıp işte kuzeyine doğru, Libya'ya doğru uzanan bir bölgeden bahsediyoruz. Zaten Nijer'in Agadez şehrinde başlayan bir yolculuğu var hikayede. Hasan Söylemez oradaki göçmenlerle birlikte yolculuğa çıkıyorlar ve on on beş gün süren bir kamyonun üzerindeki, gerçekten de üzerinde gidiyor, yani içinde gitmiyorlar. Çünkü kamyonun içinde hayvanlar var, işte eşyalar var. Onlar kamyonun bu eşya kısmının üstünde on on beş gün boyunca neredeyse uykusuz şekilde ve tabii ki işte aşırı soğuk ve aşırı sıcaklarla, çöllerin tabii ki biliyorsunuz ki durumunu, geceleri çok aşırı soğuk olup gündüzleri de tam tersi aşırı sıcak oluyor. Bunlarla mücadelesini anlatan bir belgesel. Bu belgeselde söylendiği kadarıyla üç sene içinde yirmi bin kişi bu bölgede son anda kurtarılmışlar. yirmi bin kişi tam susuzluktan, açlıktan ölmek üzereyken, ama ölenlerin sayısı ise bilinmiyor ve denizde kaybolup ölenlerin sayısının iki üç katı olduğu da söyleniyor. Yani daha insanlar denize ulaşmadan birçok kişi buralarda can veriyorlar. Tabii ki sadece iklim koşulları değil, bunun dışında da haydutlar gibi tehlikeler de var. O haydutlar insanları soyabiliyorlar ve onları çölde terk edebiliyorlar ya da anında öldürebiliyorlar. Yani tam anlamıyla bir ölüm kalım meselesi ve oradaki özellikle yolculuğa çıkan Beşir Amadou isimli yine Agadesli bir Nijerli'nin hayatını, en azından bu yolculuğunu kendisi ve yola çıkanlarla birlikte onların ağzından dinleyerek aktarıyor. Yani bütün hikayeyi anlatanlar esasında bu işin içinde olan ve bu yolculuğu yapan kişiler, göçmenler. Özellikle Beşir başta olmak üzere, o baktığımız zaman esasında odak noktamızda ama diğerleri de yanında Beşir'le birlikte bu yolculuğun zorluklarını size yansıtıyorlar. Yani bahsettiğim Hasan Söylemez bile kamerada çekimler dışında herhangi bir şekilde sesle veyahut da görüntü olarak herhangi bir şekilde gözükmüyor. Direkt yoğunlaştığı kişi göçmenler olmuş ve bu göçmenlerin hikayesi çok güzel bir şekilde bize aktarılmış.
Dediğimiz gibi Agadez'den başlıyor, Nijer'den başlıyor ve yukarı doğru Libya'ya geçiyorlar. Bir kısmı Beşir gibi defaten Libya'ya gelip çalışıyorlar, ekmek parasını kazanıp tabii ki ülkelerine geri dönüyorlar. Ama bazıları ise oradan deniz aşırı Avrupa'ya geçip e, hikayeler orada devam ediyor ki o hikayeleri zaten daha çok görüyoruz biz. Biz görünmeyen tarafı bu belgeselde Hasan Söylemez tarafından e, yani kendisine teşekkür etmek lazım. E, oralara yansıtılıyor. Bir taraftan hani tek başına çekim diyorum ama çok güzel çekimler var. O çölün uçsuz bucaksız havası sizlere gerçekten de yansıtılıyor. Bunun dışında da o insanların çektikleri sorunlar, yoklukları, özellikle de başlangıçta bu yolculuğa nasıl hazırlandıkları, niye bu yolculuğu yaptıkları çok güzel bir şekilde anlatılmakta. Ben Beşir'in ve Beşir'in eşinin e, özellikle yolculuk öncesi konuşmalarının çok hoşuma gitti. Yani yoklukta ve bildiğimiz medeni dünyanın çok uzağında olmalarına rağmen baktığımız zaman çok e, güzel konuştukları, çok dolu konuştukları, hiçbir boş şekilde bir şey söylemedikleri ve hayatı belki de e, bizlerden daha fazla şekilde hayatın anlamını bulduklarını düşünüyorum. Ben bu belgeseli önceden tabii ki çok takip ediyordum. Çünkü festivallerde ödüller aldı. İşte özellikle önemli salonlarda pandemi öncesinde galaları yapıldı. Fakat sonrasında ise bir kayboldu ve bir yerlerde bulmaya çalışıyordum. Gain platformunda Mayıs ayında yayınlandığını duyunca platforma abone oldum. Ee, şöyle de bir durum var. Eğer üniversite öğrencisiniz ya da işte edu veyahut da edu nokta tr uzantılı bir mail adresiniz varsa Gain'de önemli bir tabii ki indirim yapmış. Normalde biraz pahalı buluyorum ben normal fiyatını ama bu fiyatı bence çok uygun olmuş. Hem bu içerik hem de diğer içerikleri oradan takip edebilirsiniz. Belgeselle ilgili benim düşüncelerim bunlar. Muhakkak izlemenizi istediğim dediğim gibi bir öneri videosu oldu bu. Sizin önerdiğiniz belgeseller varsa onları lütfen yorumlar kısmına yazın. Biz de hani onlardan yola çıkaraktan o belgeselleri de izleyelim. Belki onlarla da ilgili tavsiye videoları hazırlarız. Bunun dışında kanala tabii ki abone olup beğeni tuşuna basarsanız bu videonun algoritmasını biraz tokatlayıp daha çok kişiye ulaşmasına sağlayabilirsiniz. Sizin de katkınız bu olur. Ücretsiz yapabileceğiniz <laughs> işlerden bir tanesi. Korkmayın, beğeniye basın. Eğer abone değilseniz de abone olun. Bunun dışında başka içeriklerde görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.